Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle neydi onun adı? Flash and Dash Sarı Şimşek'i göstereceğim. Tanıtımını yapacağım. Gördüğünüz gibi buradan açılıyor. Yok arkadaşlar. Buradan açılmıyor herhalde. Evet, buradan açılmıyor. Yok, buradan açılmıyormuş da şurada bant varmış. Çıkardım arkadaşlar. Sonra şuraya tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Altında arkadaşlar gördüğünüz gibi çivi gibi bir şeyler var herhalde. Bir çıkarsın. İki. Burada da var. Bir tane de şurada var. Şimdi 4 tane var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabamız çıktı arkadaşlar. İlk önce arabanın tanıtımını yapayım, ondan sonra diğer parçaları göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada on ve off yeri var. Bu kapağı burada artı eksi artı eksi artı eksi diye gidiyor arkadaşlar. Eğer bunun altını çıkarsa onu şey yapmayın, yine de girebiliyor. Korkmayın bozuldu diye. Sağlam arabadır yani. Aldığım yerin markasını belirtmek istemiyorum. Gerçi söylemek istemiyorum. Bu şurada bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onu da ben şuradan açayım. Siz zaten aldığınız zaman görürsünüz burada ne olduğunu. Şunu da şöyle ittirelim. Ve birazcık zor olacak ama çıkacak. Şurası şeymiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıktı. Kumandamız da böyle arkadaşlar. Şöyle yani. Böyle ben size yanlış göstermişim. Şöyle. Şuraya da şöyle döndürerek herhalde oluyor. Evet, doğru. Bunu da böyle buradan açabilirsiniz yani kolaylıkla. Ben size göstereyim. Yalnız arkadaşlar gördüğünüz gibi ikisini arabanın ince piliydi. Bu da ince pil. Gerçi yani şöyle göstereyim de şey marka belli olmasın. Gördüğünüz gibi şöyle.
Ha, bu arada söyleyeyim. Eğer 100 abonem olursa yine videolar ekleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kumandamız da burada. Ve bunu az önce belirttiğim gibi on off yerinde on off yerinden bunu on yapıp, yani açık yapıp gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde gidiyor. Arkadaşlar bu arada bir de düdüğü de çalıyor. Gördüğünüz gibi hem ışıkları da yanıyor. 100 abonem olursa dediğim gibi yine video yükleyeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.